Ay.
Oyuncakçı. Oyuncak satıyorum. Almak isteyen var mı?
Veririm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Ben bu böyle çok güzeldim. Ama bunu, e, bunun ikisini istiyorum. Anne kardeş olsunlar.
Kardeş olsunlar. Zaten bunlar bu anneleri, bu da çocukları, onun kardeşi değil.
Hı. He.
Bunları alırsanız mecbur bunları da vereceğiz. Bir de bebek arabası da vereceğiz.
He, olur.
Hı hı.
Ay bu çanta çok güzelmiş.
Bu çanta da güzel, makyaj çantası.
Ay çok güzel.
Evet. Siz ne istiyorsunuz?
Hmm, bir tane bebek araba, bir tane de bebekli.
İki tane bebek arabamız var. Bir böyle küçük var, bir de böyle bunları büyük anne için var. Böyle anne gibi büyük bebek için var.
Ee, ben o zaman bunu alayım.
Büyüğünü alacaksınız.
Ay bu kumbara da çok
Ama paranız yetecek mi?
geçecek.
Hani bakayım. Aa, o parayla olmaz. Bir tane büyük kağıt para lazım. Nasıl yapacağız? Hı? Nasıl yapacağız?
Ben sana sonra parasız vereyim. Ben sana parasız vereyim, sonra öderim.
Veresiyemiz yok hanımefendi, kusura bakmayın. Bakın bu, bu arabamız böyle. Kilidi de var böyle.
Hmm.
Kilit diyoruz.
Ay, çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Hmm, çok güzel.
Ama paranız yetmiyor. Nasıl yapacağız?
Uf.
Hanımefendi, kararınızı verdiniz mi? O paraya olmaz.
Gelip ben evden para alayım.
Para alacaksınız. O zaman ben bunu satmıyorum. Sizi bekliyorum.
Anne.
Oo, bu paraya bir sürü oyuncak alırsın.
Aa.
Evet. Onları da alacağım ama elindekileri de alacağım.
Ama bunlarla ben kızıma sütler alacağım.
Sütler alacaksın kızına.
Hı hı.
Öyle mi? Kızınız küçük mü?
Evet.
Gerçekten mi? Hmm. Kaç yaşında kızınız?
Evet.
Dört yaşında. Aa. Hangisini alacaksınız? Bu bebek Ayşe bebeki mi?
Hmm. Evet.
Tamam, Ayşe bebeki böyle alalım.
Aa, mendili de çok güzelmiş.
Evet, mendili de çok güzel. Düğünlere gidiyor bu, oynamaya.
Alabilir miyim mendilini?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ama ağlar alırsan.
Evet, tamam.
Alma alma. Evde alırsın.
Bu bebekleri de alabilir miyim?
Tabii ki o bebekleri alacaksınız zaten. Bir tanesini buraya.
Tamam, kumbaraya atayım.
Bir tanesini buraya.
Kumbaraya atabilir miyim?
Hı hı. Şimdik bakın bu da bunun yastığı.
He.
Tamam mı? Böyle koyalım. Siz önce onları bebeklerinize götürün, sonra bunu alırsınız. Çünkü çok para verdiniz.
He.
Bunu da ben size hediye vereceğim.
Tamam.
Tamam, siz şimdi onu götürün.
Neye?
Bunu götürün evinize.
Tamam.
Onu götürdünüz mü? Aa, geldiniz. Buyurun hanımefendi, bunu da alın. Bu da sizin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah bereket versin. Sağ olun.
Sağ olun. Paramı geri alabilir miyim?
Paranın ama ben oyuncaklarımı verdim size.
Olsun, gene oyuncaklarını geri verir.
Hmm. O zaman ben size bir hediye getireyim.
Hı hı.
Paranızı geriye almayın. Oyuncakların yanında size bir ikram vereyim. Olur mu?
Evet.
Çocuklarınıza ikram edersiniz. Ama parayı...
Ama ben parayı geri almak istiyorum.
Heh. Ama oyuncaklarımı verdim size. Ben sattım onları. Alışveriş yaptık sizinle.
Ama ben size geri veririm.
Olmaz. Çocuklarınız çok beğenmiş. Bak orada çocuklarınız orada şimdi gelince onları görürse, sonra geriye verdiğinizi de görürse çok ağlar. Değil mi?
Hmm.
O zaman ben size bir ikram getireyim. Anlaşalım. Tamam. Ben geldim. Buyurun. Size ikram getirdim.
Ha, teşekkür ederim. Aslında ben jelibon seviyorum.
Sevmiyor musunuz?
Hı.
Ama bunlar çok güzel. Bunlar güzel jelibon.
Hı hı.
Neden sevmiyorsunuz? Çocuklarınıza verirsiniz. Olsun.
Tamam.
Hı. Götürün oraya, çocuklarınıza verirsiniz.
Hadi bakalım. Yere oturabilir miyim?
Tabii ki oturabilirsiniz.
Hadi bakalım. Dur ben sana yedireyim. Anne mi? Aa, aç ağzını. Aa. Ay ya.
Size bir de scooter hediye getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güzel günlerde kullanırsınız.
Evet. Çilek mi istiyorsun? Hmm.
Ya.
Bebeğinize biberonla süt verebilirsiniz. Bakın bunun içinde meyve suyu var.
Aa, çok teşekkür ederim. Aslında bu çay.
Evet, meyve sulu çay değil mi?
Hmm. İçeyim bakayım.
Siz bilirsiniz. Bebekleriniz için yapıldı ama o. Siz de bir tadına bakabilirsiniz.
Bu papatya çayı.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Hadi iç bakalım. Az kaldı. Yarısını da ben.
Hediyelerimizden memnun musunuz?
Evet, memnun.
Bebeklerimizden alışverişimiz de güzel oldu.
Hmm.
Ben o zaman dükkanımı kapatıyorum. Kendime yeni mal almaya gidiyorum.
Hı.
Görüşmek üzere.
Ama bu, bu dükkanda kalmak istiyorum. Her zaman size gelirim oturmaya.
Olsun, gelirsiniz. Ben şimdi yeni mallar getireceğim ya.
Hı.
Yeni hediyeler getireceğim. O zaman gene para biriktirip gelip alırsınız. Olur mu? Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.